Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün yirmi dört Aralık Salı. Borsa İstanbul'da bist yüz endeksi haftanın ilk işlem gününde yüzde bir nokta sıfır bir oranında geri çekilerek günü dokuz bin altı yüz yirmi yedi puan seviyesinde tamamladı. Güne yatay başlangıç yapan endekste tepki denemeleri sınırlı kalırken ana endeks seans boyunca negatif bölgede yer aldı. Bankacılık endeksinde gün içinde yüzde bire yakın primler görülürken volatilitenin yüksek olduğu günde seansı yüzde bir nokta elli altı negatif tarafta tamamladı. Alt endekslerde sigorta endeksi yüzde bir nokta kırk dört değer kazancıyla dikkat çekerken toplam işlem hacmi bist yüzde altmış altı milyar T L seviyesinde gerçekleşti. Haftanın ikinci işlem gününe başlarken borsada yatay pozitif bir açılış bekliyoruz. Kabine toplantısının ardından kamuoyuna ifadelerde bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Perşembe veya Cuma günü Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak ve iki bin yirmi beş yılı asgari ücreti belirlenecek dedi. Borsa İstanbul'dan alınan verilere göre Türkiye'nin altın ithalatı Kasım ayında on üç nokta dokuz ton seviyesinde gerçekleşirken bu rakam on bir ayın en yüksek altın ithalatını işaret etti. A B D ekonomisinde Kasım ayına ilişkin konut satışları açıklandı. Ülkede yeni konut satışı piyasa beklentilerine paralel Kasım'da yüzde beş nokta dokuz artarak altı yüz altmış dört bin oldu. Yıllık bazda ise yeni konut satışları yüzde sekiz nokta yedi arttı. Haftanın ikinci işlem gününe başlarken Almanya ve İtalya borsaları Noel tatili nedeniyle kapalı olacak. Amerika, İspanya, Fransa ve İngiltere borsalarında ise erken kapanış gerçekleştirilecek. Herkese iyi seanslar diliyorum.